Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Derin ne yapıyorsun? Derin ne yapıyorsun? Derin arkadaşlar balığa binmiş. Hop. Şimdi ne yapıyorsun Derin? Bakayım bu neymiş böyle Derin, ne yapalım biliyor musun? Sen aklında bir fikir var. Onu buradan kaydıralım mı? Ne dersin? Yapmayacak mısın? Koş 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 koş. Bu neymiş Derin böyle? Bunun adını sen ne olduğunu biliyor musun Derin? Ha? Söyle bakalım bunun adı ne? At. Derin, tırmanma parkurunda tırmanalım mı senle? Ne dersin? Hadi gel bak, burada tırmanma parkuru varmış. Koş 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 koş. Hadi bakalım. 5'e kadar sayacağım. Bakalım ne kadar tırmanacaksın. 1, 2, 3. <laughs> Oo, bayağı tırmandın. 4. Çok iyisin. 5. Oo, son kata kadar tırmandın neredeyse Derin. Bravo sana. Aferin sana Derin. Bir de şu yan taraftakine geç bakayım. Hadi bakalım 1. Yine 10'a kadar sayayım hadi. 2, 3. Aa, çıkmadın Derin, neden? Neden? Aa, Derin çıkmaktan vazgeçti. Derin arkadaşlar çok güzel bir fırına geldi böyle. Ocağı var. Ne pişiriyorsun Derin Hanım? Ne pişiriyorsun? Bu ne? Hemen ya üzüm pişiriyorsun. Üzüm pişer mi Derin ya? Pişer mi sence üzüm? <laughs> Sinirlendi. <laughs> Derin ne yapalım biliyor musun senle? Bak bir şey söyleyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Kaydıraklarından şu motorları alıp kayalım, tamam mı? Ha? Ne yaptın anneciğim? Oo, pişiriyor. Fırında pişiriyor üzümü. Kız seni var ya seni. Zıplama parkuruna gidelim mi Derin senle? Aa, aynası yok onun, cam varmış. Derin gördün mü ya? Ayna yok. Bir şey söyleyeceğim. Hadi zıplama parkuruna gidelim mi? Koş. Koş. Derin şunlara bak sen. Derin bak bak, zıplama balonları da varmış. Gördün mü sen zıplama balonlarına gel. Hangisine bineceksin? Kırmızıya mı bineceksin? Bak yeşil var orada. Yeşile mi bineceksin? Seç bir tanesini. Aa arkadaşlar Derin ikisini de seçmedi. Şimdi tırmanma parkurunda şekillere basa basa tırmanıyor. Bakalım ona kadar sayalım, tırmanabilecek mi? 1, 2, 3. Derin arkadaşlar düz duvara tırmanıyor. Buraya tırmanamaz mı zannettiniz siz? 5, 6. <laughs> Nasıl ineceksin oradan efendim tekrardan? 7. İnebilir misin geri? Ay, geri geri de yapıyor Derine. Bakın Derine. Çok iyisin Derin. Derine bak. Of of of. Şimdi kareye basıyor. En son kareye bastı. Şimdi de hop indi. Üçgene de basmadı. Derin bir de buraya mı tırmanacaksın? Derin fileye tırmanılmaz.
Derin. Bak şuna binecektin hani. Bak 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 geliyor. Şşt. Bak buna hani zıplayacaktın. Bak sana ne yapalım. <gasps> Of, düştü Derin arkadaşlar. Ne yapacaksın? Hadi bak ona şey yap. Bak Derin, ona zıpla, onunla zıpla. Bak kırmızı var ya. Bin ona, ona bin bakalım. Bana doğru gel. Bana doğru gel. <laughs> Çok güzelmiş. Meyveci geldi. Meyvelerimiz var. Nelerimiz varmış bakalım.
Robot.
Bu ne?
Robot.
Bu su için anneciğim, sebil ya. Sebil bu, robot değil ya. Yanlış şey getirdin Derin. Ne yapacağız şimdi? Derin, bir şey söyleyeyim mi? Motorlarla kaydıraktan kayalım mı? Ne dersin? Bir şu motorla kaymıştık bir defasında, hatırladın mı? Hello Kitty ile kaymıştık. Tekrar kayalım mı? Ha? Hangisiyle kayalım?